İşaretini verdi ve mücadeleye Corendon Alanyaspor başlıyor. Opoku. Sert bir top geldi Pelkas'tan. Volkan bir anda topu ayağından kaçırdı Volkan ve top ağlara gidiyor. İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata Başakşehir savunmasında. Golü buluyor Corendon Alanyaspor. Volkan Babacan'ın inanılmaz hatası. Cordova topu ağlara gönderdi ikinci dakikada. Öne geçiyor Alanyaspor. Leo Dubois. Pelkas tek top Piontek, Figueiredo sol çapraz, Figueiredo dışarıya attı. Novais topun gerisindeki isimlerden biri. İşaret geldi. Novais hareketlendi. Bıraktı topu Novais. Şimdi ortayı yaptı Novais. Ön direğe doğru Deniz karşıladı. Dönen top. Novais. Çok uzakta Novais havalandırdı. Kale önüne doğru sekti. Volkan top çizginin üzerinde. Arda kardeşler yardımcısına baktı. İtirazlar var. Orta noktayı gösteriyor. Arda kardeşler golü verdi. Maçın 18. dakikası. Farkı ikiye çıkartıyor Alanyaspor. İşte gol anı. Bu konuyla alakalı itirazlar da devam ediyor. Hakemden gelecek karar, evet. Karar offside. Yarı otomatik offside sistemini ekranlarınıza getiriyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu'nun Süper Lig maçlarında bugünden itibaren kullanmaya başladığı ve görüntülerin bize Türkiye Futbol Federasyonu'nun Riva'daki VAR merkezinden geldiği açıyı ve görüntüyü ekranlarınıza taşıdık. Orta alanda karşılayan Opoku. Novais. Elle oynama kararı. Serbest vuruş kazanmış oluyor Başakşehir. Deniz Türüç hareketlendi. Deniz vuruyor doğrudan kaleye, gol! Deniz Türüç! Free kick'ten attı Deniz. Harika attı Deniz. Mükemmel vurdu topa Deniz.
Bir birlik beraberlik. Deniz bekletmeden savunma arkasına doğru. Piontek hareketlendi, baktı kaleye. Piontek vurdu, direkten döndü. Direkten dönüyor top. Uzatma dakikalarındayız. Deniz orta geldi, kafa gol! Piontek az önce direkten döndü. Burada golü attı. Öne geçiyor Başakşehir. İlk yarının uzatma dakikalarında 2-1'lik üstünlüğü buluyor Başakşehir. Deniz Türüç baktı kaleye doğru. Deniz vuruyor Ertuğrul. İkinci pozisyon, top dışarıda. Korner. Çizgide Deniz Türüç. Önünde Mehdi Abet var. İçeriye doğru çekti topu. Deniz Türüç hareketlendi. Deniz en sola doğru attı pasını, Figueiredo kontrol. Önünde Dubois var. Onunla oynadı. Dubois yerden çevirdi ama isabeti bulamadı. Figueiredo girdi araya, topu kazandı. Figueiredo! Harika gol! Nefis gol Figueiredo! Önce direk, ardından herkesin bakışları arasında o top ağlara yöneldi. Başakşehir 3-1 öne geçiyor Figueiredo'nun golüyle. Ortası geldi Balkovec'in. Dönen top. Hadergjonaj sekti. Richard önünde kaldı, baktı kaleye. Richard gol! Richard topu ağlara gönderdi Richard. Bu defa Alanyaspor seviniyor, 61. dakika. Savunmadan seken top Richard'ın önünde kaldı. Kaleci Volkan'ı mağlup ediyor. Farkı 1'e indiriyor Alanyaspor. Gol anı yeniden görüntüde. Offside pozisyonu yarı otomatik offside sistemiyle birlikte görüntüye geliyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun Riva'daki VAR merkezinden. İşaret geliyor. Balkovec hareketlendi. Balkovec doğrudan kaleye Volkan. İkinci pozisyon. Kale önü sekti. Cordova geldi. Top yükseklik kazanıyor. Aliti. Deniz Türüç. Aradan Figueiredo'nun koşu yoluna doğru tek başına Figueiredo. Uzak noktada Onur var. Sokuldu ceza sahasına, yatarak müdahale. Gözler hakeme döndü. O temas topa diyor Arda kardeşler. Osenuba karşıladı ve Arda kardeşler son düdüğünü çalıyor. Rams Başakşehir 3, Corendon Alanyaspor 2 maçın sonucu değerli futbol severler.